Pari Passu'dan herkese merhaba. Gökhan Dağ ben. Tavsiye Ediyoruz programıyla karşınızdayız. Bugünkü yayınımızda Muzaffer Ayhan Kara tarafından yapılan bir incelemeyi, Türk Siyasal Yaşamında Koalisyon adlı incelemeyi sizlerle paylaşacağız. Neden bu eseri seçtik? Bu eser benim açımdan oldukça önemli bir eser. Çünkü rahmetli dostum Emrah Özdemir tarafından bana önerilmişti. Türk siyasal yaşamında ciddi manada eksikliklerim olduğunu söylediğimde kendisi bu eseri okursam ciddi manada bir bilgi birikimine sahip olacağımı bana söylemişti. Gerçekten de öyle oldu. Oldukça öğretici, güzel bir kitap. Ama sonrasında da bu kitabı paylaşmamızın başka bir anlamı var. Çünkü dokuz Haziran iki bin yirmi bir saat yirmi birde akşam saat dokuzda Muzaffer Ayhan Kara'yı Pari Passu ekranlarında ağırlıyor olacağız. Kendisine koalisyonlar ve ittifaklar çerçevesinde siyaset başlığı altında sorularımızı ileteceğiz. Esere gelecek olursak bendeki e, örneği Cumhuriyet kitaplarından çıkmış bir örnek. dört yüz on dört sayfa, eserin oldukça önemli bir eser olduğunu gösteren bir olguyu sizlerle paylaşacağım. E, eserin yayın kurulu çok önemli isimlerden oluşuyor. Emre Kongar, Profesör Doktor Emre Kongar eserin yayın kurulu başkanı, Ataol Behramoğlu, Doğan Hızlan, Egemen Berksöz, Hikmet Çetinkaya, Turhan Günay da yayın kurulunun diğer üyeleri. E, kitabın ön sözü de e, Mustafa Balbay tarafından kaleme alınmış. Ben biraz buradan size bahsetmek istiyorum. Daha sonra da kitabın bölümlerine geçeriz. E, Mustafa Balbay şöyle bir ön söz yazmış. Koalisyonlar Türkiye'de siyaset, siyaset yapma yöntemlerini, siyasetçi ruhunu en yalın biçimiyle ortaya çıkaran iyi bir turnusol kağıdı işlevindedir. Partilerin görüntüdeki kimliğiyle iktidarda kalma hırsı, liderlerin halktan oy almak için kullandıkları söylemle hükümet kurmak için takındıkları tavır, parti içi muhalefette aslan kesilenlerle koalisyon uyumu için her diyaloğa girenler, bu ikiliklerin tümü koalisyon hükümetlerinde su yüzüne çıkar. Başta İskandinav ülkeleri olmak üzere Avrupa'da demokrasi kültürünün iyi kötü yerleştiği her ülkede hükümet kurma yöntemlerinden biri koalisyondur. Ancak bunu yaşama geçirme biçimi her ülkede değişiktir. Bizde ise bambaşka. Muzaffer Ayhan Kara sadece zarfın üzerinde yazılanla değil, içindekilerle de ilgili bir araştırmacı olarak Türkiye'de koalisyon kültürünü bütün yönleriyle irdeleyen bir eser ortaya çıkardı.
İlk sayfalarını çevirdiğiniz bu kitap sadece koalisyon kültürüne değil, siyaset ve devamında demokrasi kültürüne de katkısı olacak bir çalışma. Bu çalışma iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde e, demokrasi ve uzlaşma kültürü açısından koalisyonlar inceleniyor. E, burada koalisyonun ne olduğu, e, bir siyaset bilimi kitabı edasıyla koalisyonun ne olduğu, koalisyonun türleri gibi bölümler bizleri karşılayacak. Daha sonrasında da koalisyonlar ve Türkiye özeti oldukça güzel bir biçimde bizlere sunulmuş vaziyette. İkinci bölümde ise bin dokuz yüz altmış bir seçimleriyle birlikte Türk siyasal yaşamında yeni bir olgu olan koalisyonları bölüm bölüm incelemeye başlıyoruz. Tarihsel bölümlere ayrılmış vaziyette ama eser e, oldukça detaylı size de en başta söylediğim gibi. E, bu koalisyonları yapılan seçimleri irdeleyerek, seçimleri bizlere tanıtarak e, anlatıyor. Örneğin hangi seçimde hangi parti ne kadar oy aldı? Alınan bu oylar nasıl bir hükümetin kurulmasına yol açtı? Kurulmuş olan bu hükümetler neler yaptılar? Bu hükümetlerin yapmış oldukları şeylerin sonuçları. Bunların hepsi irdeleniyor. Bu irdelemede kendi içerisinde her hükümet döneminde ayrı ayrı ele alınmış vaziyette. Özetle, e, özetin özetiyle daha doğrusu muazzam derecede Türk siyasal hayatını, Türk siyasi tarihini bizlere sunan bir başucu kitabı niteliğinde. Ben şiddetle tavsiye ediyorum, mutlaka okunması gerektiğini sizlere söylüyorum. E, kitabı okuduktan sonra demeyelim, daha doğrusu okudu, okumadan evvel yapacağımız yarınki yayında da bu kitabı irdeleyeceğiz. Koalisyonlar ve ittifaklar çerçevesinde siyaset başlığı altında Muzaffer Ayhan Kara'ya sorularımızı ileteceğiz. Siz de yayına katılarak kendisine sorularını iletebilirsiniz. Sorularınızı iletebilirsiniz. Sizi yayında bekliyoruz. Bu yayını da izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyor. Kanala abone olmanızı rica ediyorum. Sonsuz saygılar. Görüşmek üzere.